Yardım ediyorlardır sana herhalde. Değil mi? Gelecekler. Geliyorlar mı?
Kimse gelmiyor şu an. Herkes can yapıyor.
Ben olabileceğim en uzak yerde şey yapıyorum şu an sana.
Kanka diğer adam da katil tarafından kovalanıyor. Bana yakın adam. Diğeri zaten salak olan. Sen mi bitirdin?
Can bitirdi bari. Yo ben bitireyim bari diye son için.
Lan o adam bana uzak zaten.
Geleyim mi ne diyorsun?
Gel gel, neyi bekliyorsun?
Can yapıyorum amına koyayım, niye bekleyeceğim?
Yapma dedim.
Bu aptal benim yanımda ha.
Kanka adam çok da uzaktaydı senden.
Hayır hayır. Şu an yanıma geldi aptal.
Diyorum ki adam uzaktaydı, gelip alırdım beni.
Sen fazla giriyorsun ananı sikeyim, girme. Girme. Girme.
Amını sikeyim senin.
<laughs>
Ne?
Oğlum kurtarsınlar.
Birader sana gel diyorum, adam eğiliyor diyorum, niye gelmiyorsun?
Lan Michael önümde. Michael mal mısın sen?
Michael önünde falan değil, adamı kovalıyor ama.
Tamam önümde kovalıyor.
Benim önümde kovalıyor. Orospu çocuğu.
<laughs> Amına koydum ben görüyorum adamı nasıl önümde kovalıyor.
Ya bir salak orospu çocuğu başkasını kovalıyor. Gel sen ne kaybedeceksin?
Kanka önümde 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 düz alanda koşturuyor. Nereden geçeceğim amına koyayım?
Amına kodumun oğlu kenardan gel işte, kızı kovalıyor zaten.
Kanka salak mısın sen?
Ya oğlum kenardan gelsene ya. Kötü müsün?
Allah'ın ampute orospu çocuğu bir de. Salak mısın diyor, haklıymış gibi.
Kes.
Evet, sabit öyle ya. Kötü oynuyor sonra millete flame atıyor.
Boşta konuşuyorsun.
Kötü ya.
Sen konuşma lan Allah'ın golü.
Ananı sikeyim. Ne yaptım ben ya?
Aç aç aç, belki kayıp ananın namusunu bulursun.